Mart ayında yapmış olduğumuz Diyarbakır gezimizi her ne kadar sizlerle parça parça gittiğimiz yerleri paylaşsak da bir bütün halinde yine paylaşmak istedim. İlk olarak güne ciğerle başlıyoruz. Halemeyme'de ciğerimizi yedik ve daha sonra Ulu Cami taraflarına gittik. Burada da biraz böyle Diyarbakır görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Yöresel kıyafet giyen kişiler açıkçası ilgimi çekti. Daha sonra Ulu Camii'ne giriyoruz. Burayı daha önce birçok kez gezmiştik. Beni gerçekten çok etkileyen bir cami ve tarihi olarak da en önemli camilerden bir tanesi diyebilirim. Biraz da caminin içerisini çektikten sonra yanında bulunan bu kütüphane kısmına ilerliyoruz. Burasının üstü açık olduğu için çok güzel bir manzara sunuyor kesinlikle. Daha sonra müze kısımlarını ziyaret ediyoruz. Ardından da Sülüklü Han'a gidiyoruz. Fakat yine yer bulamadık. O yüzden biz de oradan ayrılıyoruz ve kilisenin olduğu yere doğru surların